Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Derin. Bugün sizlerle babamın bana aldığı hediyeleri sizlerle birlikte açacağız. Açılmış arkadaşlar. Şapka almış. Garip değil, böyle tatlı bir şapka.
Bunlar seni okulda etkilemesin. Derslerine çalış, olur mu? Abla ben derslerime çalışayım da Kemal abi beni okula göndermiyor ki.
Şu şekilde zincirleri falan. Ama içinde böyle bir şey var. Şimdi onu çıkartmak lazım.
Okula göndermesine karışıyor.
Çıkarttım. Çok tatlı duruyor. Ben beğendim. Arkadaşlar ben böyle kart istemiştim.
Şimdi Defneler polis aradı Bu suç sayılmaz mı?
Babam hemen gidip almış dedi. Şimdi hemen açacağım bunu açabilirsem.
Sayılır herhalde. Cemre'nin ne boş vereyim.
Arkadaşlar o kadar fazla kart var ki.
Ben bir vatandaş olarak görevimi yapmak Saçmalama ya.
Şu anda hepsine bakmak istiyorum.
Karışmayalım mı? Ya niye karışmayalım?
Bakın.
Bizim başımıza böyle bir şey gelseydi Defne'nin yüzüne bile bakmazdı bize.
Ama arkadaşlar sanırım sırf erkek. Evet.
Kızım Cemre'ye neler yaptığını hatırlasana.
Burada da sticker var bir tane.
Ben arıyorum polisi. Ya yapma Merve.
Bakın hepsi de erkek. Erkek K-pop idolleri. Ama bunu
Alo. Ben bir ihbarda bulunmak istiyorum da.
bu kadar. Çok fazla var. Ben bu kartları için bir şeyler almıştım. Bir de bu var. Bunu gerçekten merak ediyorum. Ne acaba bu? Ya sanırım çorabın. Gerçekten. <gasps> Eldiven! Bu şekilde.
Çeneni kırarım.
Beğendim.
Delirme kız delirme. Ben senin için dedim. Vallahi dul kadınsın aklını başına al, adın çıkar.
Bence güzel oldu. Bunu küçültürsek tek. Bence güzel.
Dur Zehra abla ne yapıyorsun? Sakin ol ya.
Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.